Peki Allah deyince gözümüzün önünde hiçbir şey canlanamaz. Çünkü Allah'ın mekanı, zamanı, şekli, ebadı, boyutları, çapı olur mu olmaz mı? Olmaz. Yani Allah deyince acaba rengi ne? Kimse ifade edemez. Allah deyince acaba yüksekliği var mı? Büyüklüğü var mı? Genişliği var mı? Aşağı yukarı, yukarı doğru mu? Aşağı doğru mu? Kaç kilometre çapında? Hiç bunların hiçbirisi ifade etmez. Leyse kemislihi şey'ün diyor Kur'an. Hiçbir şey Allah'ın benzeri değildir. Benzeri yoktur, eşi yoktur, dengi yoktur. Akıl onu şekillendiremez. Allah'ın şekli şu mu, boyutları bu mu, ebadı bu mu, metresi şu mu, genişliği bu mu, bunu mümkün değil. Akla gelen şey Allah olmaz.